Buralara. <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de güne burayla başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı çatıda açılmış. Nail işlemden babacan halletmişler burayı sağ olsunlar. Ben de diyorum ki inadıma ben yaptım diyeyim arkadaşlara diyorum. Şunları hep ben söktüm diyeyim diyorum. Bu da söylerim bak diyor babam. Yalan söyleme diyor. Babamdan Nail işlem yapmış arkadaşlar. Ben de yine yardıma başladım. Beş onlardaki çivileri söküyorum.
Zaten dün saat üç buçuktan sonra çalışamadık. Misafir geldi.
He.
Yoksa hallederdim burayı. Sabahına altı buçukta kalktım. Buraları koydum.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı açılmış her taraf. Biraz sonra şu beş onlar kaldı. beş on tane. Ondan sonra demir indirilecek. Yarın da usta gelecek inşallah. Usta buraları yapacak. Babam çalışa çalışa yoruldu.
Buraları ben yaparım yaparım da ben yukarı çıkmayı bacaklarım ağrıyor.
Yoruluyor diyor babama yaptırmak. Babamla biz de Nail işlemle beraber üçümüz şey yapacak arkadaşlar. Damın arkaya arsaya duvar çekecek. Açık besiye biraz duvar çekecek o tarafa. Güzel bir şeyler olacak inşallah. Gördüğünüz gibi söktük yani. Yapacak bir şey yok. Daha da güzel bir şey olacak. Arabalar zaten girmiyordu. Şu yeni aldığım kamyon, ondan sonra traktör şu demire değiyordu.
Kaldıracak, şuraya beş lira kaldıracak.
Zaten ben burayı babama normalde kaldıralım baba diyordum. Şey,
Bu demiri, bu demiri şöyle kaldıracak yukarı beş, beş lira, bir metre kaldıracak.
evet. Koyunu satmadan önce de diyordum babama burayı sökelim. Ama böyle yani daraltıp da değil de aynı bu şekilde şey yapalım diyordum babama, yükseltelim. Traktör girsin diyorum. Traktör arıyordum arkadaşlar burayı kermeye çıkarmak için. Biliyorsunuz bizim traktör girmiyordu. Ha bir ne fazlalık şeysi oldu. Bir üç metre içeriden olacak. Ondan sonra onda yapmışken güzel bir şey olacak inşallah. Arabamızı, mibzellerimizi ne döşecek?
Altına da parke taşı döşeyecek. O parke taşı var ya orada.
He.
Onu bunun altına döşeyecek.
Ne mi? Güzel olur ama. Arkadaşlar benim bir de planım var. Şuraya kendime şey çekeceğim. Alçı çekecek içine. Şuradan al, şu kapının boyundan falan. Buraya ortayı böleceğim şurayı. Şeyle ne o? Alçıpanla. Kapı falan koyacağım. Buraya sırça mırçan girmeyecek fare. Burada hoparlörler kalacak. Hoparlör, ondan sonra cihazlar. Bura kendime yer yapacağım. Şu tarafa da şu bölüme de duvara Aksaray'dan getirdiğim raftan var. Bir tane daha var arabadan çıkan. O da getirilecek. Onu da buraya çakacağız. Ondan sonra ispirel olsun, matkap olsun, kaynak makinesi, tornavidalar.
Allah aradığımızı buluruz o zaman.
Her şey burada duvarda olacak. Garaj olarak kullanacak. Yani hem garaj hem malzemelik.
Böyle olacak dostlar. Güne başladık bakalım. Hadi bize iyi çalışmalar.
Herkese hayırlı sabahlar.
Eyvallah. Selam. Kolay gelsin.
Olanlara kolay gelsin.
Kolay gelsin kral.
Sağ ol.
Vaçkino. Anne. Dostlar. Şimdi eve geldik. Ömer'im. Sarım. Şşt.
Ömer uykusu geldi. Ya ya uykusu geldi.
Sarımı da babaannesi almış kucağına vardı.
Vallahi
Arkadaşlar bugün valla çok planlar vardı. Pek daha iş yapamadık.
hep planları yumdu.
Bir Gülağaca falan gittik geldik. Ondan sonra Nail işlemden Demirkoy'a gittik Elmas ablamgilin oraya.
Ben dedim beni götürün diye.
Demir vardı. Serkan ustamdan anlaşamadık.
Anlaşamaz.
O iskeleler kiraya falan veriyormuş. Çok geldi o. Normal Aksaray'dan normal demir alacağız. Ondan getireceğiz. Bir de çok olması lazım. Ya bize büyük çatıya da kullanılacak ya, sac lazım, demir lazım. Öyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Hmm. Baba yine çok
Öyle mi diyor?
diyordu.
Açık bez için. Vallahi Mandıra'da bir tane arkadaşına şey yapacak. Ondan da şey yapamadı. O da bayağı çok şey yaptı. Babam kendimiz yaparız diyor. Altına bir iskele kursan ben kendim yaparım diyor. Öyle plan aldık. Sen ne oradan anne?
Baba senin burada.
Ben de işler bitmiyor diye sıdalanıyorum, oturuyorum evde.
Baba sen.
Hı.
Bir yapıyormadılar diyorum. Oynayıp duruyorlar diyorum. Size çekişiyor.
Bu her şey bir dakikada olmaz ki.
Olur, eller kime ne oluyor? Bir de olur.
Allah Allah.
Allah.
Başlayınca olur. Mesela bak çatısını söktük. Şimdi Murat abi sökmeyince ne yapacağım buraya?
Ha niye gelmedi bir gün gelecek?
Yarın da adam işim olmaz. Yarın geleceğim diyor.
Anne.
Şimdi çatıyı sökmen zaten duvar öremem. Çatı sökülecek. Yeniden o üstü örülecek. O aşağı örülecek. Kalkan yapılacak.
Oğlanı çığıraydınız Recep'i.
Bakacak işte bir tane biri bakacak arkadaşlar. O şey yapmazsa babamdan kendimiz şey yapacağız. Çünkü çok yani oraya vereceğime normal pirketini alın.
Heyecan pirkete alırsınız onu parayı.
Daha da malzeme çimentosunu kumunu bile alın yani o paraya.
He, alın.
Aşırı yüksek geldi. Ha bir de bu saatten sonra kendimiz boş kendimiz yaparız işimiz şey olduktan gele.
Sizin işiniz yok.
Nail kardeşim ben de yardım ederim diyor. Sen ne oradan yani suç gel lan bir konuş arkadaşlarına, bir abilerine, ablalarına bir selam ver.
O ev yapıyor.
Gel bak yanıma gel. Söyle ne yaptın bugün?
Hiçbir şey yapmadım baba. Köpeklere ev yaptım.
İzleyicilere bir selam söyle.
Baba köpeklere ev yaptım.
Değil mi? Köpeklerle uğraşıyorsa bir izleyicilerimize selam ver oğlum. Ha? Selamünaleyküm ablalar. Like atın de. <laughs>
Kalanı unuttu yüksel.
Ne unuttun lan?
Ne?
Hasan'ım kuzum bile diyemiyor anne.
Ee, yok kalın. Hemen diyecek herhalde diyemez.
O da bir şeyler diyor da.
Benden konuşuyor senden değil.
Cansu da pizza yapıyor herhalde arkadaşlar.
Ee.
Bugün akşam pizza yiyeceğiz.
Kiminle babacığım?
Ondan sonra Dermiş de orada baklava yapıyormuş. Üstüne de baklava. Oh.
Elmas ablam patatese gitmemiş mi?
Yok gitmemişmiş. Oraya demişmiş. Yemek yapıyormuş. Orada karnımızı doyurduk biz. <laughs>
Yeni götürdüm götürmedim. Ona sarsın hasta.
Hast dedim ya da biz demirle uğraşacaktık. Oradan başka yere gidecek gidemedik. Oradan da geri geldik. Sarı
Götürmedi gideceğim diye yalancılar.
Biz yükselmeden gidip geleceğiz.
yalancılar diye. Durum böyle dostlar. Bir de Cansu'nun yanına varalım bakalım. Evet, Cansu Hanım sen ne ordun ya?
Ben ne örüm? Bulaşık yıkıyorum. Pizza hamuru yoğurdum. Onun bulaşıklarını yıkıyorum.
He diyorum pizza yapıyormuş Cansu diyorum. Benim aklımda baklava.
He, dermiş evde yapacağım.
Bugün pizza.
Ben burada yapayım da öyle getirin diyor da ben de gel diyorum.
He üstünü ıslatmışsın.
Burada beraber e, yaparız. Hem de benim fırın daha çabuk pişiriyor onunkinde.
He.
Gel burada hem pişirelim hem de beraber yiyelim dedim.
He.
Gelecek az sonra. Hamurunu yoğuracak.
Babam da duramadı arkadaşlar.
Biz de
O da patatese mi ekmiş?
he ya adam vallahi yoruluyor yine de duramıyor arkadaşlar.
Patates ekmiş. Duramaz ya o öyle şeylere.
Annem de gideceğim diyor. Vallahi bilin ağrıyor anne gitme dedim.
İyi yapmış.
<laughs> Çünkü gidince durmayacağını biliyorum ya onun da. Aman anne dedim bilin ağrıyor boş ver dedim.
Aynen.
Patates nasıl olsa oluyor da bil yerine gelmiyor işte.
Yani.
Sağlığın gittikten sonra ben de işte pizza hamuru yoğurdum. Şöyle mantarımızı da görüyorum. Bu hala yıkanacak. Nail'in işlemi toplayıp
He.
Bakayım.
geliyor. Ben de burada pizzacı başı şefim.
Biz de iyi bakalım.
<laughs> Çok güzel oluyor. Ben seviyorum hamurla uğraşmayı. Hoşuma da gidiyor. Sevdiklerime yapmak da daha bir güzel duygu. O yüzden dün de annem gün orada yaptık Fatma ile beraber.
Yani yemesi de güzel gidiyor.
Bugün de burada yapacağız. Yükselim acıktın mı? Yükselim de bugün dış çekimden geldi.
Anne bu ne?
<laughs> altı aylık çekimleri yaptım ya.
Bu ne?
He.
Yükselim de vardı tabii ki de.
Öyle mi Yüksel?
Anne bu ne?
Ömer'le aynı pantolon, aynı tişörtleri giydirdim.
Aa, yakışıklı bu adam ya.
Anne bu ne?
Yükselim çekmez olur muyum? O maya anneciğim. İneğimizin sütünü getiriyor ya.
İyi bakalım. Videomuzun devamı gelecek dostlar.
Bu ne?
Tencerelerimi yıkadım. Az sonra inek sayacaksın ya sen.
He.
Sen sayacaksın ya.
Niye bana
<laughs>
Bu
attınız topu
Çünkü
senin mi
arkadaş?
ben pizza malzemesi hazırlayacağım da senin kaşar alıp gelmen gerekiyor.
anne? Senin mi bu?
Koy annem.
Güne mi kaşar alacak?
O neymiş şimdi?
<laughs>
<laughs> Duymamış olayım lütfen.
Tamam o zaman.
Evet. Hadi al gel sen.
Duydunuz arkadaşlar.
Ben de bunu bir yapayım. Ben bugün aslında irmik tatlısı yapacaktım. Hem bundan sonra yerik diye.
He.
Bir de Yüksel sabah çok istedi. Anne bir irmik yapsan da yesem canım tatlı istiyor diye.
He.
Yapacaktım. Baklavayı duyunca vazgeçtim. İnşallah onu da yarın neydim yaparım.
Aynen. İnşallah.
He, Yüksel'imin canı istedi çünkü.
Videomuzun devamı gelecek dostlar yavaş yavaş.
Onları koy. Annem onlar.
Evet dostlar görüyorsunuz. Bulut maşallah kendine gelmeye başladı süt içtikçe. Şimdi ajanmada.
Sarı kız orada. Ak kızın da maşallah makinesini taktım. Şimdi bunları suyunu yemini vereceğim. Bulut'un da sütünü vereceğim. Karnını doyuracağım. Oğlum Bulut. Durdun lan. Alçak. Ne kızım? Sarı. Sağmaya devam arkadaşlar. Durmak yok. Yola devam. Şuna, hani, şuna bak şuna şuna şuna. Bulut'un keyfi yerinde dolanıyor içeride. En iyisi bununki açıkta. Yarın inşallah birkaç güne kadar da sarı kızının ak kızı açığa alacağız. Açıkta gezecekler kadar. Gel oğlum. Bulut. Hadi gözlere bak gözlere. Arkadaşlar ben burayı bilerekten böyle çok dar yapmadım. Çünkü kafası girdiğinde çıkamayabilir. Böyle ama sıkıntı olmuyor. Açık besilerde hep böyle oluyor bu demirler. Bunun böyle dostlar. Dostlar ineğimizi sağdım geldim şimdi.
Okuyacağın yüksel.
Ömer de uyuyordu, uyandı.
Ne mi lan?
Babacan da patatesden geldi. Ne oldun? Patatesçi baba.
Patates tarlada patatesden koymuyorlar arkadaşlar. Patatesler pahalanmış ya.
<laughs> Arkadaşlar
İşte bir iki, iki kova patates oldu şimdi.
Nani, nani, nani.
önceden hayvanlara yemesine topluyordu millet.
Şey, var ya motorla getiriyorduk vallahi motorla.
Şimdi e, bu sene patates pahalıymış.
Patatesin kilosu bin beş yüz iki bin lira diyorlar. Patates para bittiğinden ufaklarını bile toplamışlar.
Diktir ateş.
Hepsine tarlada kalıyordu.
Her sene bırakırlardı arkadaşlar. Kimse şey yapmaz yani. İnekler, davarlar yerdi patatesi.
Bildir var ya şey, sorsa annem motorla götürdü nenezillerine.
İneklerine, tanalarına değil mi?
Ben pişirmişler gitmemiş ya.
He, hırtlağında böyle sekiz torba düşürdük biz kalan hiç pişirmedik.
Ben geç gittim, ben de saat gittim öğlen geçti yani.
Alırım.
Ee,
Baba bunlar ne zaman
Yok oğlum yok.
bu
Bir de
çekecek?
sene
yağmur yaş olmadığından patates tarla çamur olursa ondan kalıyor. Yoksa tarla çamur olmadan kalmaz. O zaman eliyor böyle şey makine.
he.
Çamur olduğunda eleyemiyor. Hem de dabara geçmiyor, ondan kalıyordu.
He.
Kalmamıştı.
Tarlaları kuru şimdi eliyor böyle.
Tipotu dedim baba. Baba tipotu dedim mi? Baba.
Getir baba. Sen okuyacak mısın? İyi.
Okuyun, oturmuyorum.
Ne olacak o yavaş.
Yavaş kafana diyecek.
Oradan oraya pizza hazır değil mi de? Saat doldu hadi.
Tüt tüt.
Dur oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum.
Yapacağım.
Evet.
Ben zaten beşer dakikada pişiyor.
Abi, abi, abi.
Kaç oğlum.
İyi hadi bakalım.
Fırını açınca. Şeyi, onlar çekmek için mi açtın?
Sana şunları da dalayım mı?
Yo öyle sohbet ediyor ha.
Ha. Aşağıda mısır vardı şeyde dolapta. Serkan işlemden aldığım öyle şeylerdi.
Yani altında.
Attınız mı ki o zaman? Ta altını açtım yok.
Şöyle bak arkadaşlar ne takıyor baba.
Yok mu? Buraya getirmedin mi oraya?
Adamlar <laughs> bayağı alçak var.
O zaman buraya bir yarım getirdim. Onu da o zaman pişirdiydim.
Görmedim.
Haşladım da. Bulamadım. Geri geldim baktım da.
Onlar götürürken var mıydın sen?
Bilmiyorum ki.
Ne bileyim.
Dur benim elime alayım.
Durum böyle dostlar.
Bir gelsin istek.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane daha birini getirdik şeye. Mandıraya bizim buradan baksın diye. O da altı bin lira istedi.
Allah anne.
Öbürü de altı istedi.
El burada kalmış.
Yok hele iyi
Olmaz.
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, malzemesi kendimizden altı bin liraya
biliyor.
Ses duymasın Ömer.
yaparız diyorlar.
Ömer, Ömer.
Pahalı geldi o da bize.
İki tane.
Yine iş bana düştü.
Kendiniz yapın. Bu bir şey yapacağını
Ha?
İş bana düştü diyorum.
yine babacığın yapsın.
üç lira bir mavi yap dedim. Yok yapmam diyor. Halbuki başka yerde de yemeğine çalışıyormuş adam. Yemeğe on gün çalışsa bile iki yüz lira gelir günlüğü. bir milyar da amelesi, amelesine
Sen ellerini çekme de sıkma.
Yok ya.
verse bir milyar da
Yok. Kaç akıllı.
Kim var?
üç milyar. Yemesi içmesi de bura olsa zarar mı olmaz arkadaşlar.
Aa, bu çekerim geliyor.
Ama Cansu'da bak hamuru hazırmış.
Kabarmış maşallah.
Birazdan dermatlamı gelecekler.
Bu şuralarına bir saralım.
Nail işlemgil. Onlar da baklavayı getirecek. Bunun üstüne de baklava yiyecek. Durun bakalım nasıl olacak.
Burada yapacak baklavayı.
Öyle mi?
Hı.
Ha. İyi bakalım. O zaman bugünlük de vlogum o zaman benim böyle olsun.
Lıak, lıak, lıak.
Bugün benim vlog yok arkadaşlar.
Videoyu evet.
Bulun az sonra sen. Babam çabuk vlog buluyor arkadaşlar. Bir şey bu oldu mu hemen o anda bir sohbet yaratıyor.
Böyle
Güzel bir an yakalıyor. Paylaşıyor. O zaman like atmayı unutmayın.
kestik sonra.
Abone değilseniz abone olun.
Kanalımıza kalın, hoşça kalın.
Yükselim yapıyor.
Sen ne diyorsun Yüksel? Bir hadi bakalım babacığım. Öyle yapma ya, bir hadi.
Bunu, bunu can istese konuşuyor. Bu yoksa
Hani bana çekmiş.
Like atın diyordun ya Yüksel bir ara. Beni dinle, babacığını dinle.
Yer katın.
Ha? <laughs>
Gördün bak.
Görüşürüz dostlar inşallah yarın güzel bir videolarla. Beklemede kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.